R, S ve T kartlarında verilen toplama işlemlerindeki toplanan sayılar en yakın onluğa yuvarlanarak sonuçları tahmin edilecektir. Şimdi bunları yuvarlayalım. otuz dokuz. otuz dokuzun şurada yapıyorum bakın. otuz dokuzun önündeki sayı otuz, arkasındaki sayı kırktır. Yani onluk olarak. Şimdi birler basamağı beşten büyük olduğu için sonrakine yuvarlanacaktır. kırk olur burası. otuz dört sayısını yapıyorum. otuz dört sayısının önündeki sayı otuz, arkasındaki sayı yani onluk kırktır. beş ve beşten küçük şey pardon. beşten küçük olduğu zaman öndeki onluğa yuvarlanır, otuz olur. Burası da otuz oldu. Şimdi kırk ve otuzu toplayacağız burada bakın. kırk ve otuzu topladığım zaman ne yapar? yetmiş yapar arkadaşlar. Yani R yetmiş oluyormuş. Şimdi on dört sayısını burada yine işlemlerle size göstereceğim. on dört sayısı önündeki onluk on, arkasındaki onluk yirmidir. Birler basamağı beşten küçük olduğu için öndeki onluğa yuvarlanır. Yani on olur. Bu on. Şimdi elli dokuz sayısını yapıyorum. elli dokuz sayısının önündeki onluk ellidir. Arkasındaki onluk altmıştır. Şimdi birler basamağı beşten büyük olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlanacaktır. Cevabımız altmış olacaktır. altmışa on eklersek yetmiş olacaktır. Bakın bu da yetmiş oldu. Şimdi yirmi beşi yapıyorum aynı şekilde. yirmi beşin önündeki onluk yirmidir. Arkasındaki onluk otuzdur arkadaşlar. Birler basamağı beş veya beşten büyük olduğunda bir sonraki onluğa yuvarlanır. Cevabımız otuz olur. Şimdi kırk sekiz sayısı aynı şekilde. kırk sekizin önündeki onluk kırk, arkasındaki onluk ellidir. Birler basamağı beşten büyük olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlanır. Yani bu da elli olur. otuza elli eklersek seksen olur. Şimdi seksen bunlardan büyüktür. Zaten bize büyük olanı sormuş. Cevabımız T olur. Edirne.